Kızları hazır. 1945'ten sonraki ilk yarışmaları.
Ama yani lütfen ama yani gerçekten.
Ama ne var ya, latife yapıyorum.
Ama ne 40? Yok.
Siz 1945 değil, 2045'te böyle böyle güzel olacaksınız.
Zaten çok
Ay, teşekkür ederim.
Ya teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Ne de olsa turnikenin havasını almışsınız.
Tabii ki.
Evet.
Efsane yarışma.
Yani Türkiye'nin en çok eğlendiren yarışması. Bu etabın soruları çok komik. Pozisyonlarınız da çok komik. Soru geldiğinde karşılıklı olarak ilk butona basan yanıt verecek.
Tamam.
Ama önce Rihanna'dan sorular gelsin. Ay kurban olurum Kırşehir'in gülü, Kırşehir'in gülü. Ay ay ay. Aspitik araya vuruyor mu?
Ne oluyor bu?
Bızdır. Bunlara alışacaksın. Hemen düştü bak, balık gibi hemen düştü. Mehmet Ali Bey, kaçıncı program bu?
4 oldu.
4 oldu.
4 oldu Mehmet Ali Bey.
4'e kadar saymayı biliyoruz.
Evet.
1, 2, 3, 4. Bak Almancam da iyi değil mi?
Görelim, görelim.
He?
Görelim.
Görelim diyor.
Bızıt.
Şimdi bakalım turnike kızlarına ne sorular gelmiş. Teşekkürlerle yolluyoruz Rihanna'yı. Bu etabı kazananlar bir kişi de araba için yarışacak. Telefon için de bizimle yarışmak istiyorsanız 0537 952 61 29'dan bizi arıyorsunuz. Oturduğunuz yerden yemek yerken bile yarışıyorsunuz. Sorular gelsin. Alıştık birbirimize galiba.
Alıştık bence de artık.
Kırşehir'de seyrediyorlar mıymış?
Seyrediyorlar. Size çok selam gönderdiler.
Ya yalan söyleme Allah aşkına.
Gerçekten. Yok gerçekten bir sürü Mehmet Ali Bey'le video çek, bana yolla, öyle mesajlar aldım.
Çekelim ayol.
Çekelim.
Kırşehir'in gül bülbülleri, gulleri öter, öter, öter. Merkezde değil mi sizde?
Merkez.
Şimdi bakalım kulaklık bölümündeki sorular geldi. Ay bu bölüm çok zor.
Öyle mi?
Ay vezir de olmak var, rezil de olmak var.
Çok eğlenceli ama.
Yani bu bölümün adı bence bu. Rezil de olmak var, rezil de olmak var. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Pişti mi?
İşte.
Ay. Evet, sorularımız geldi. Teşekkür ediyorum. Alkışlarla gidiyor Kırşehir'in gülü.
İyi bayramlar. <laughs>
İyi bayramlar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Niye böyle şey konuşuyorsunuz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Pekala, memnun oldum. Böyle bunlar neden iki tane böyle top var? Ser veririm, sır vermem diyor. Ha, yarışmacılar hangi masa başlayacak onun için. Rihanna'da da ne için var?
Soruları getirdim. Soruları getirdim.
Sorular var. O topta da sorular var. Buradan da seçeceğiz bir tanesini. Hangisi olacak? Şey yapalım. Hani küçükken yapardık. O piti piti vardı ya. O bu parmağı da bir türlü denk getiremiyorum. O portakalı soydum başı. Bir dakika, olmaz. Hep beraber ekran başındakiler ve stüdyodakiler aynı anda söyleyeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Son, 2, 3, 4. Baş. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Buradan da olmayan yeşil çıkarmış. Teşekkür ediyoruz. Evet. Şimdi sorular için Rihanna'yı alayım. Müsait misiniz?
Müsait.
<laughs> Müsaitseniz.
Buyur.
Rihanna nereli biliyor musunuz? Los Angeles. Los Angeles. Melekler şehri mi diyorlar ona?
Evet. Herhalde uydurdum.
Herhalde uydurdu mu? Yok, ben biliyorum. Los Angeles. Bir de Cannes var. Cannes'i bilen var mı? Cannes yazılıyor, kan okunuyor. Peki Çorum yazılıyor, nasıl okunuyor?
Gene Çorum.
Tüm Çorum'a sevgiler. Çorum Kargı bizi izliyormuş. Evet, soruları açıyorum. Açabilir miyim? Amanın sorular geldi. Mavi masadan başlayacağımız sorular. Buyurun, kapatıyorum. Bir okuyayım da öyle git. Gidebilirsiniz kızlar.
Hoş geldin Rihanna'cığım. Kırşehir'in gülü. Nasılsın canım?
Hoş buldum Mehmet Ali Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Ay yemedi vallahi. Ay senin bu dövmelerin yeni mi bu, eskiden mi vardı?
Eskiden vardı.
Eskidendi, çok eskiden. Öyle bir şarkı vardı, duydun mu hiç?
Yok.
Nereden bileceksin? Çok güzel. Kim yaptı? Nerede yaptırdı bunları? Kırşehir'de de mi?
Yok.
Nerede?
Kayseri'de. Reklam o.
İnsanlar Kırşehir'den dövme yaptırmaya Kayseri'ye gidiyorlar. Benim bildiğim oraya sucuk yemeye giderler, pastırma yemeye giderler.
Kaymaya giderler.
Evet, değil mi Erciyes?
Evet, Erciyes.
Erciyes'te kaymaya giderler ama bizim kızımız dövme yaptırmaya. Kaç yaşında yaptırdın onu?
20 yaşında yaptırdım.
Gençlik hatası.
Gençlik hatası.
Gerçekten. Sonra pişman oluyorsunuz ama ona göre iyi düşünün dövme yaptıranlar. Benim hayatım boyunca dövmem olmadı. Ne bileyim, hiç merak salmadım. Eskilerdeniz biz. Bizim zamanımızda yoktu dövme filan. Ay ay. Ne getirdin?
Soruları getirdim.
İnsan bir şey getirir, yiyecek bir şey getirir, içecek bir şey getirir. Hiç. Devamlı bana kavanozda soru getiriyor ayol. Yani başka bir şey getirdiği yok.
Bir sonraki etapta onları da getireyim. Getireyim.
Hiçbir şeyini göremedik yani.
Getiririm.
Bakayım sorular sizi ilgilendiriyor. Beni ilgilendirmiyor, içinden ne çıkacak. Ay. Teşekkür ederim. Sorular gelsin. Ne gülüyorsun?
Gülüşünüz hoşuma gitti, güldüm.
Yine boş geldin. Bir top getiriyorsun. Bana mı bu top?
Getireceğim. Bir sürprizim var size.
Hadi canım.
Getireceğim.
Göreceğiz bakalım inşallah. Kırşehir'den. Kırşehir'in nesi meşhur?
Cevizi meşhur.
Kırşehir'in cevizi.
Ceviz festivali oluyor.
Ceviz festivali oluyor.
Evet.
Ay ben çıkayım orada oryantal. Düşün, ceviz oynamaya geldim odana. Dananinaninam. Nasıl devamını bilmiyorum. Sorular geldi. Çok komik sorular. Evet, teşekkür ediyoruz Rihanna. Tarat.
Ay buradan ucu çıkmış. Yok görmezler canım. Rihanna.
Buyurun.
Ah Rihanna'nın ne yetenekleri var biliyor musunuz? At da biniyor.
Ata biniyor.
Evet. At biniyor. Kırşehir'de çiftlik var. Orada gidiyor. At biniyor. Ama sen İstanbul'da yaşıyorsun değil mi?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
Kimle yaşıyorsun?
Ay, ev arkadaşım var.
Ay canım.
Evet.
Ay anasız babasız burada ev arkadaşı. Gerçekten o da zor ya. Ben de kendi öyle diyorum ama ben de 5 yıl yalnız başıma yatakhanede, yatılı okulda büyüdüm. Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir yatakhane ki konservatuarda sağımda Haluk Bilginer, solumda İlyas Salman yatıyordu. Öyle bir yatakhane düşün. Demek ki o sınıftan kimler çıkmış?
Ya.
Anladınız mı?
Anladık. Ya.
Geçmişe gittim değil mi? Ta 1945'ler. Ankara Devlet Konservatuarı. Evet, sorularınız geldi taze taze. Bu bölüm neden konuldu? Yeni bir konuldu. Çünkü süreyi kısa buldular. Doyamıyoruz. Seyirci doyamıyormuş turnikeye. Dediler bir bölüm daha ekleyin. Al sana bir bölüm daha. Yine boş bana bir şey getirmemişsin.
Getireceğim.
Her seferinde bir şey bekliyorum ama fıs, hep fıs, hep fıs.
Söz. Söz.
Patates, domates.
<laughs> Getireceğim.
Hanımefendiler, beyefendiler, turnike tüm hızıyla devam ediyor. Sıra geldi ikinci etaba, en heyecanlı bölümlerden bir tanesi. Bilemeyen yerinde kalıyor. Bu konuda rekor Kuşum Aydın'da 3,5 ay kaldı orada. <laughs> Ona göre bilen dönüyor. Döndükçe puan alıyorsunuz. Her doğru yanıt 25 puan. Çok önemli bir etap. Sorular gelsin. Biz birbirimizi bu kadar... Ben var ya yani abimi görmüyorum seni gördüğüm kadar. Senin ve dövmelerini. Yani şu dövmeler... Peki aşık mıydın o dönem?
Değildim.
Doğru söyle.
Gerçekten değildim.
Zevkine yaptırdın.
Zevkine.
Anladım. Dövme, dövme, dövme. Evet. İyi, sürpriz de yok. Sorular geldi. Teşekkürler Rihanna.
Sıra geldi kulaklıklı bölümü. Bunu seyrettiyseniz hatırlarsınız. Kulaklık takılı müzik gelecek, beni duymayacaksınız ama ben size sorular soracağım. Evet ya da hayır diye parmak işaretimle cevap vereceksiniz. Artık ne çıkarsa bahtınıza. <laughs> %50 şansınız var.
Allah'ım utandırma yarabbim.
Doğrular için. Sorular gelsin. Merhaba.
Merhaba.
Vay Kırşehir'in gülleri. Bakalım sorular. Amanın, amanın, amanın. Teşekkür ediyoruz Rihanna. Gerçek ismin ne senin?
Bilgehan.
Sormasaydım. Bilgehan. Teşekkürler. Aa, omuz ata ata geldi. Ayol omuz ata ata geldi. Şimdi hangi masa önce başlayacak? Onu da bu kürelerimizin içinde bir turanj var, bir mavi var. O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Evet, bunu açıyoruz. Turanj masa. Rihanna gelsin.
Mehmet Ali Bey, bana hiçbir şey getirmediğim için sitem ettiniz. Ben de size bu sefer bir hediye getirmek istedim.
Ben de bugün topu açmayacağım tuttu.
Hayır lütfen.
Çünkü sorular elimde.
Hayır lütfen, sorular burada.
Gerçekten ihtiyacım yok.
Var.
Dur bakalım. Ay evlilik teklifi mi?
Yok.
<laughs> Tek taş yüzük çıkarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bu ne ayol?
Aa.
Ağzı da var, dili yok ama.
Dili de var.
Dilini...
Dili de var.
Aa, karnından konuşuyor. Horoz mu bu, ne bu?
Horoz.
Nasıl? Ben hayatımda böyle horoz görmedim. Siz gördünüz mü? Kırşehir horozu mu bu? Bu olsa olsa Los Angeles horozu. Boyu da uzun, boya gidiyor. Ay, teşekkür ederim. Evet, kızlar gidiyor. Kanal D ekranlarındayız. Hem eğleniyoruz hem kazandırıyoruz. Hem arabalar hem beyaz eşya setleri. Amanın amanın. Mavi masa ve turanj masa. Sıra geldi ikinci etaba. Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
O zaman sorular gelsin.
Biraz önce bana sürpriz yaptı. Topun içinden horoz çıktı. Şimdi de tavuk mu var?
Bu sefer bir şey getirmedim.
Olsa canın dükkan senin.
Ama yine sürprizlerim olacak tabii.
Vay. Bismillahirrahmanirrahim. Ha yok, boş bu sefer. Sorular var. Teşekkürler Rihanna.